Bu yıl peş peşe gelen kar yağışları Bursa'nın içme suyu ihtiyacını karşılayan barajlardaki doluluk oranına olumlu yansıdı. Geçtiğimiz yıl bugünlerde yüzde otuz sekiz olan Doğancı Barajı'nda doluluk oranı bu yıl yüzde elli bir seviyesine çıktı. Doğancı ve Nilüfer barajlarının geçtiğimiz yıl bugünlerde yüzde otuz altı olan ortalama doluluk oranı da bu yıl yüzde kırk ikiye ulaştı. Nisan yağmurları ve karların erimesiyle birlikte Bursa bu yazda susuzluk sorunu yaşamayacak.